Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda size özel tür lepistesimi göstereceğim arkadaşlar. Bu arkadaşlar hediye geldi. Erkek özel tür lepistes arkadaşlar. Leopar kuyruk diye geçiyor ismi. Şöyle arkadaşlar, kuyruğunun desenlerinden ve renginin tonlarından olsa gerek leopar kuyruk. Sular arkadaşlar hafif kirlendi böyle. Şöyle arkadaşlar, bu alttaki akvaryumdaki arkadaşlar süsleri alıp üste koydum. Şöyle balıklarımız büyüyor yavaş yavaş. Yavruluktaki balıklar gayet iyiler şu anda. Şu an filtre çalışmıyor arkadaşlar. Konuşurken filtrenin sesi gelmesin diye kapattım. Şöyle görüyorsunuz, çiftleşiyor. Bunu arkadaşlar dün bayağı bir 45-50 dakika falan damlama yöntemiyle alıştırdım suya, sonra koydum. O yüzden bir sıkıntı yaşamıyor şu anda. Buradaki arkadaşlar su sıcaklığı çok güzel oluyor ama aşağıdaki su sıcaklığı güzel olmuyor. Biraz güneşten dolayı yansıma yapıyor arkadaşlar görüntü ama gene de idare edin siz. Balıklar arkadaşlar böyle soğuk su olunca biraz sanki ele falan gelmiyorlar. Ama şu an tabi filtre çalışmadığı için geliyorlar. Bir de biraz böyle ürkek olmaya başladılar. Neden olduğunu bilmiyorum. Galiba soğuk sudan dolayı diye tahmin ediyorum. Şöyle arkadaşlar hamile balıklarımız var. Bir tane burada bir hamile balığımız var. Onu göstereyim. Görüyorsunuz. Şöyle. Uzaktan çekince daha iyi odaklıyor. Evet, güzel. Fil kulağımız burada. Görüyorsunuz. Melez ama. Bu türünü bilmiyorum arkadaşlar. Bu da güzel bir balık ama özel renkteki balıklara ayırdım. Hem de cins balıklarımı. Burada arkadaşlar full red melezi var. Yerliyle melezleşmiş. Burada dişiler var. Bu şekilde şöyle balığımızı gördünüz. Efsane renkleri var. Yavruları artık buralara saklanacak diye umut ediyorum. Buraları yaptım. Biraz arkadaşlar balıklar büyüyünce rafya alacağım. Alttaki akvaryumdaki damızlık altı lepisteslerimiz de büyüyünce rafyayı koyacağım arkadaşlar. 7 lira mıymış neymiş 100 metresi. Onu işte bıçakla kıvırtıp koyacağım arkadaşlar. Yani kıvırtıp dediğim arkadaşlar böyle dalgalı dalgalı oluyor. O da balıkların kaçması için yer oluyor. Elim geldi, pardon.
Bildiğiniz gibi haftada bir video çekiyorum. Haftaya da çok güzel bir videomuz olacak. Kesinlikle. Şu anda aslında sürpriz burada ama onu göstermeyeceğim şimdilik. Sadece bu akvaryuma odaklanalım. Çok güzel şeyler aldım. Aldım derken yani hediye edildi bana, ben de aldım. Sonuçta. Evet, şöyle görüyoruz. Çiftleşmeye falan başlamış artık. Balıklar büyümüş yani. Şöyle rengini falan iyice gösterelim arkadaşlar. Çok güzel ya, desenler falan süper. Artık arkadaşlar güzel bir kanımız olacak gerçekten lepistes manasında. Güzel bir kanımız olacak. Şöyle gösterelim. Türünü tam olarak bilen varsa yazsın arkadaşlar. Ben leopar kuyruğa çok fazla benzettim. Ya bence kesinlikle leopar kuyruktur ama dantel kuyruk falan da olabilir. Ya biraz lepistes özel türlerinde bir eksiklik var bende. Çünkü özel tür hiç bakmadım şimdiye kadar. Hep yerli baktığım için yerlilerde tecrübem var. Yavaş yavaş özel türe alışıyoruz biz de. Şöyle desenleri harika yani. Bir gün boyunca arkadaşlar balıklara yem vermezseniz arkadaşlar balıkların sindirim sistemi hızlanır arkadaşlar. Bu da arkadaşlar dışkısını falan yaptıktan sonra karnı iyice temizlenir. Ve siz de arkadaşlar hem balıktan arkadaşlar metabolizması hızlanır. O yüzden bir gün aç bırakmak önemli balıkları. Bu balığımızın da çok güzel benekli desenleri var böyle. Şöyle odaklayalım. Biraz yansıma yapıyor, evet. Farkındayım. Şöyle benekli bir dişimiz görüyorsunuz. Çiftleşiyorlar sürekli. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar olsun. Haftaya çok güzel bir video gelecek. Abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. 50 abonede arkadaşlar çekiliş yapacağım. Şu an 13 aboneyim. Ama 50 abonem olursa çekiliş yapacağım. Balık çekilişi. O yüzden arkadaşlar lütfen destek olun. Görüşürüz arkadaşlar.